Evet millet. Şimdi sırta başladık. Seated row'la Ahmet'le birlikte. Bütün hareketleri şimdi size göstereceğiz. Sırtla başladık, hadi bismillah. Burada tutuyoruz arkadaşlar. Arkada kiloyu iyi seçiyoruz. Arkada belimiz dik. Sıkıştırıyorum. Kanadımı uzatıyorum. Evet arkadaşlar, sıktık belde gördüğünüz gibi uzatıyoruz. Uzat. Uzat. Sık. Uzat. Evet, şimdi tutuş değiştirdik. Düz bara aldık. Bu şekilde çekiyoruz. Bu biraz da trapezin orta iç kısımlarına daha çok etki ediyor. Devam. Evet arkadaşlar, sırada chin up tutuşu, barfix var bu şekilde. Dar tutuş dediğimiz hammer şeklinde. Fakat ağırlık koyuyoruz. Dumbbell fazla değil. 7-8 tekrar arası. Şimdi inşallah 7 tane yapmaya çalışacağım. Devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bravo. Evet, şimdi sırada Ahmet.
Kanka çekme beni.
Zorlamaya çalışıyor.
Çekme beni.
Epeydir hamladı. <laughs> Hadi hadi. Arkadaşlar sırada dördüncü hareketimiz. Hepimizin bildiği hızlar, yani one arm dumbbell row. Hadi. 7 tekrar, kiloyu ağır seçiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diğer taraf. 1. Esnemeyi tam sağlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, kalçamızı en geriye attık. Güzel esnetiyoruz hareketle arkadaşlar. Bu bir esnetme sıkma hareketi. Bütün kasların zaten prensibi esnetme ve sıkmaya dayalıdır. Olay bu. Ne güzel açılıyor, görüyor musunuz?
15 kilo. Evet arkadaşlar, barfix yapamıyorsanız bu hareketi son 5. egzersiz olarak ekleyebilirsiniz. Altta gördüğünüz gibi sıkıştırıyor. Üstte uzatıyor bu. Bütün zaten hareketlerin prensibi sıkıştır esnet. Evet, şimdi back extension arkadaşlar. Hop. 1 2 3 4 5 6 7. Bu harekette aslında ağır kiloyla girmek lazım. Çok tekrar yapmaya gerek yok. 10, 7, 12 ama güzel. Belinizin bu arka kısmı, bu kuyruk sokumu taşlaşana kadar iyice girin. Devam edin. Şimdi deadlift. Haydi Ahmet, son. Evet arkadaşlar, son 6. değil 7. hareketimiz sanırım. Evet. Gördüğünüz bu şekil. Tüm sırtın aşağı yukarı detaylı bütün bölgelerini Allah'ın izniyle Celle Celaluhu çalıştık. Olay bu.
Ya Allah.
Trunk. Evet millet, idmanı bitirdik çok şükür. Elhamdülillah. Şimdi beslenme zamanı. Beslendikten sonra da inşallah koşuya gideceğim. Kardiyo için. Nefes için daha doğrusu. Bu şekilde bugünü bitireceğiz. Önceki günü yemeklerini çok çekemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. İnşallah önümüzdeki videolarda daha iyileri gelecek. Daha kalitelileri. Kamerayı da tavsiyeniz varsa lütfen yorumlara yazın. Ona göre biz de bir şey bakalım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.